Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle çantamda ne var videosu çekiyoruz. Çantamda ne var videoları böyle YouTube'un en çok sevilen ve en çok izlenen videolarından biri olduğunu düşünüyorum. Yani açıkçası ben çantamda ne var videolarını izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Hatta böyle ilk tanıştığım insanlarla işte YouTube'da video çekiyorum falan dediğimde çantamda ne var videosu çektin mi diye soruyorlar bana. Bugün onu çekmeye karar verdim. Yani çantamda ne var videolarının bu kadar sevilmesinin sebebi bence biraz insanların merak duygusundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Sonuçta ben on bir yaşındaki kuzenimin okul çantasında ne var merak ediyorum. Yani ettiğimde baktığımda çok enteresan şeylerle karşılaşmıştım tabii ama yani on bir yaşındaki kızın çantasında makyaj temizleme jeli var. Acaba bu kız okula gidip makyaj yapıp okuldan gelirken bunları siliyor mu? Yani insanın aklına böyle şeyler geliyor tabii. Neyse, o konu çok bambaşka bir şey. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bu her zaman izlediğiniz o düzenli, efsanevi çantamda ne var videolarından değil. Çünkü bana onlar biraz samimiyetsiz geliyor. İşte buyum var, şuyum var falan. Bir de hani çantalar hep böyle Y S L, işte yok Tommy Hilfiger'lar, Tory Burch'lar falan. Benim videom kesinlikle öyle değil. Şu an ben okuldan geldim. Ee, günlük hayatımda çantayı nasıl kullanıyorsam, gerçekten günlük hayatımda çantamda nelerim varsa onların olduğu bir video. Yani size asla bu videoda oynamayacağım. Biraz samimiyeti arttıracağız diyebilirim. Benim çantam şöyle çok ağır gerçekten, yani okula gittiğim günlerde ağır, normal günlerde biraz daha hafif bir çanta. Bu böyle H and M'in bir çantası. Şusu da var. Elimi taşımak istemediğim zaman şununla da kullanabiliyorum. Şöyle şey yok. Fermuar yok. Sadece ortasında tek bir yeri var. Şuradan önce açıyoruz. Şimdi çantada ilk elime gelen şeylerle başlayacağım. Bir adet şarj. Onsuz zaten dışarı çıkamıyorum. Bir adet power bank. Bu Sony'nin on binliği ve bence çok güzel. Ondan sonra eğer okulda olacaksam ya da dışarıda çalışacaksam, bir şeyler yapacaksam tabletim her zaman yanımda. Tableti gerçekten şey yapamıyorum, çıkaramıyorum. Okula gittiğim günlerde böyle not aldım, notların hepsini tuttum, toparladığım bir defterim var. O. Bu tablet ve defter opsiyonlu. Yani okula gideceksem varlar, okula gitmeyeceksem yoklar. Ya da dışarı çıktığımda çalışacaksam tabletim her zaman var. Yoksa yok. Ondan sonra bir tane şöyle Vivident'in Full Fresh'te kocaman bir şey var. Sakızı var. Bu benim e, burnumu açıyor. <laughs> Sırf bu yüzden kullanıyorum. Yani burnumu açmak için ilaç kullanmıyorum ama sakız kullanıyorum. Burnumu açıyor. Ondan sonra bir tane Kleenex'in peçetesi var küçük. Toka. Şimdi kaç tane toka çıkacak ben gerçekten sayamıyorum. Watsons'ın bu kremi bir önceki Kasım favorilerimde bundan bahsetmiştim. Ekim'de mi bahsetmiştim? Hatırlamıyorum. Bundan bahsetmiştim. Kullanmayacağım bir daha dedim ama hani bitmeden de atmak istemedim. O yüzden bu da var.
Kinder'in country'leri var. Yani çikolata sonuçta hani şekeriniz düşer, başınız döner, bir şeyler olur falan. O yüzden bence siz de bulundurun. Ondan sonra fiş. Bir şey. Pink'in kendi e, rimel değil tabii ki de bu. Kendi ruju. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Bayıldım. Hatta eğer Aralık favorilerinde de çekersem bundan bahsetmeyi planlıyorum. Çünkü gerçekten çok güzel. Sonra şu arka tarafı bitirdik. Şimdi ortada böyle bir yer var. Bir de ön tarafta böyle bir yer var. Ön tarafa geçiyorum. Fiş, toka, fiş, toka. Bu ıslak mendil Starbucks'tan almıştım. Telefonumun kabını değiştirdim. Eskisini çantama attım. O. Fişlerin olduğunu şu an algılayamıyorum. Makyaj çantası. Allah'ım sonunda işe yarar bir şey çıktı. Şimdi günün içerisinde eğer e, makyajımı yaptıysam, onu tazelemem gerekiyorsa, bir şeyler bir şeyler yapacaksam ya da günü geceyle devam ettireceksem bu bana yardımcı olan bir küçük çanta. Bu Flormar Silk Matte'in beş numarası, şu an dudağımda da olan. Bu Flormar'ın Deluxe Cashmere Lipstick Style'dan D C yirmi üç, şöyle tatlış bir pembe. Ondan sonra bir tane Neutrogena'nın lip balm'ı. Bu lip balmlar arasında, kışın kullanılabilecek lip balmlar arasındaki en iyi lip balm. Bu şeyli Norveç çilekli, Norveç berili, Norveç bir şeyli bilmiyorum. Ama bir günde dudaklarınızı eski haline çeviriyor. Asla çatlak kalmıyor. Canınız acımıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bu muhteşem bir lip balm. Bir tane Avon'un Glimmer Stick Waterproof Eyeliner'ı. Avon Color Trend'in light renkli bir kapatıcısı. Bu kapatıcı var ya, bu kapatıcı. Bilinmeyen bir olay ya. Gerçekten yani en ucuz yollu, en efsane kapatıcılığa sahip kapatıcı bence bu. Bir de rimel var. O da Maybelline Lash Sensational Rimel. Makyaj çantamda bunlar var. Ondan sonra aynam var. Böyle A harfli Accessorize'dan almıştım. Sonra kalem var. Toka var. Bir tane naneli şeker var.
Toka var. Teyzemin yüzüğü var. Yani bu neden benim çantamda gerçekten bilmiyorum. Çantayı teyzem aldı bana çünkü. Teyzem aldığı sırada teyzemle takılırken onun yüzüğü içine girmiş olabilir. Seni beni de öldürmüş olabilir, bilmiyorum. Ondan sonra yine Flormar'ın Lips Silk Matte lipsticklerinden sıfır iki numara Fall Rose. Muhteşem. Ya ben bu seriyi çok sevdim. Önce sevmemiştim. Sonra sevdim. Şu an hala seven haldeyim. Bence çok güzel. Bu arada çantamdan bir sürü ruj çıktı. Ondan sonra bu fiş. Cüzdanım. Cüzdanı durun. Cüzdanıma geçmeden önce güneş gözlüğüm var. Bu Evren'in bana doğum günü hediyesiydi. Çok istemiştim. Böyle bir güneş gözlüğü. Ray-Ban Round. Şimdi onu sorarsınız falan. Söyleyeyim şimdi. Bu da benim cüzdanım. Cüzdanımı Pull and Bear'dan aldım. Bunu aldıktan üç gün sonra Pull and Bear'da bunun şuraları şöyle gümüşlü. Burası pembe, burası siyah olanı gelmişti. Çok sevmiştim onu. Ama ben bir fiş özürlüsü olduğum için atmışım ya da kaybetmişim herhalde fişini, bilmiyorum. O yüzden değiştirememiştim. Ama bu rengi de oldu yani. Şimdi cüzdan büyük. Büyük cüzdan seviyorum çünkü ben cüzdanlara sığmıyorum. Allah'tan bu mağazalar artık cep telefonu numaralarıyla o kartları falan birleştirdi de o mağaza kartlarını falan taşımak zorunda kalmıyorum. Yoksa cüzdan artık kart cüzdanıyla gezmeye başlamıştım son zamanlarda. Bu beni biraz daha kurtardı. Şimdi cüzdanın burası var. Burada bir şey yok. Burada benim S kartım var. Eskişehir'de kullandığımız taşıma kartı. Şurada iki tane fermuarlı yeri var. Burada bozuk paralarım ve paralarım var. Ondan sonra oy. Burada yeni aldığımız Milli Piyango bileti var. Bir şey yok. Bir kuruşlar var da şimdi onları göstermeye çalışacağım. Çok dipteler. O yüzden gösteremiyorum. Hayır, bir kuruşu niye saklarsın? Neden? Sonra cüzdanı açıyoruz. Şöyle. Ne düştü ya? Cüzdanı açıyoruz. Burada banka kartlarım var. Burada ehliyetim var. Starbucks kartı var. Starbucks kart da sağ olsun artık mobil uygulamaya geçti. Bunu taşımak zorunda değilim. Burada Türk Silahlı Kuvvetleri kartım var. İstanbul kart var. İstanbul'a gittiğimde gerçekten çok lazım oluyor. Burada Cinemaximum'un kartı var. Okul ring kartım. Onun arkası. Çünkü sığmıyorum dediğim gibi. Onun arkasında öğrenci kartım var. Watsons gratis kartlarım var. Şimdi bir kızın cüzdanında ne olmaz sorusunun cevabı ya da bir kızın cüzdanında nadiren ne bulur sorusunun cevabı Passolig. Passolig'im var. Sonra şuralarda, buralardan bahsediyorum. Buralarda neler var biliyor musunuz?
Evren'le gittiğimiz böyle müze, sergi, onların biletleri var. Çöpçü gibi onların hepsini saklıyorum. Burada <laughs> Evren'in vesikalık fotoğrafları var. Çünkü böyle bir şey oluyor. Bir belge melge bir şeye lazım oluyor falan. Kendisi yanına taşımıyor. Ondan sonra bende oluyor. Kendisi yanına taşımayınca sonra kaybediyor. Sonra biz bir daha fotoğraf çektirmek zorunda kalıyoruz. Fotoğraf çektirince strese giriyor, geriliyor, sinirleniyor falan. Ben de bunları yaşamayalım diye onun vesikalık fotoğraflarını yanımda taşıyorum. Sonra asla atılmaması gereken, kesinlikle ölene kadar bize lazım olacak garanti belgesi şeyinde, düzeyinde fişler var. Çünkü biliyorlar benim atacağımı. Ondan sonra burada kendi kimliğim var. Burada yine öylesi fişler var. Böylesi fişler var. Cüzdan bu kadar. Çantamda başka şura, ben şöyle içinde böyle küçücük yerler var ya, ben oralara çok bir şey koymuyorum. Koyacaksam da böyle ruj, yine toka, kalem, bu tip şeyler koyuyorum. Sonra ortadaki bölüme geliyorum. Şuraya. Orada da hani çantanın hengamesinde kaybolmasını istemediğim ama her zaman elimin altında bulunmasını istediğim şeyler var. Acaba onlar ne? Ya o, o, o olay çok değişmiş olabilir. Oraya çok farklı şeyler de koymuş olabilirim. Bu kendi evimin anahtarı. Bu Evren'in evinin anahtarı. Kulaklığım. Bitmiş bir sakız yine. <laughs> Yine ruj. Ondan sonra bu benim hazırladığım tezle ilgili çok önemli bir kağıt. Watsons kartımı kaybetmiştim. Yeni Watsons kart çıkarttım. Sonra bunun içinden bir sürü böyle hediye kuponları falan çıktı. O kuponları da herhalde harcarım diye yanıma mı almışım, ne yapmışım ama harcamamışım. Onlar iki tane kalem ve bir tane de silgi. Ay. Şimdi çantanın iç taraflarında böyle şey olur ya, fermuarlar. Orada hiçbir şey yok. Hakikaten hiçbir şey yok. Yani orada bazı günler hepinizin bildiği şeyler var zaten. Ama bu ara yok. Burada. Çantam bitti. Çantam bu kadar. Kulaklığım dolandı. Çanta bitti. Çantanın içini hepsini boşalttık. Şimdi bu çantayı teyzem aldı. Bu çantayı annem videoda görünce gerçekten çok küsecek. Çünkü kendisi de yakın zamanlarda bana bir çanta almıştı. Aşkım o çanta burada. Anneciğim, kuşum. Çanta burada bebeğim. Ama bu çanta çok büyük bir çanta. Bu çantayı da çok seviyorum. Çünkü zaten biz bu çantayı büyük diye aldık. Bu çantayı da çok seviyorum ama bu çanta biraz düzensiz. Hatta bu çantanın içinden de ruj çıkacak şimdi, biliyor musunuz? Bakın. Çantanın içinden ruj çıktı. Wet n Wild'ın Mochalicious'ı çıktı. Bir haftadır arıyorum. Bulamıyorum. Ve şey çıktı.
Bu ne biliyor musunuz? Lens, fish eye'lar var ya, böyle telefonlara şey yapıyoruz falan. Balık gözü çekimler falan. O. Bir de onun diğer böyle bir şey white'tı bu. White olan lens çıktı. Bu kadar yani. Çanta bu. Çanta bu kadar. Benim çantamda bunlar var. Hani dediğim gibi benim çantamda asla o kadar düzenlilik yok. Ne olduğu belli değil. Ağır, kalabalık, kriz yani benim çantamın içi. Bayağı da şey alıyormuş aslında ve ben deli gibi bayağı da taşıyormuşum. Hatta ben sadece ruj taşıyormuşum. Şu an bu videodan çıkarabileceğimiz tek sonuç bu bence. Benim çantamda olanlar bunlardı. Benim çantama olanlar bunlardı. Aa, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Söyleyeceğim bir şey yok. Evet yok, bitti. Bu kadar. Video bitti. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.